Bursa'da lösemiyi yenen 11 yaşındaki Ali Demiryakalı için Mudanya'da binlerce balon gökyüzüyle buluştu. Bursa'dan habersiz kalmamak için Ulubursa'yı takip etmeyi unutmayın.
Bütün dünya buna inansa,
Bursa'ya döndüm ve her şeyde yanımda olan akrabalarıma, anneme ve kahramanım olan kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Bana mesajlarla, en çok dualarla destek oldunuz. Hiç yalnız bırakmadınız. Ya ben çok seviyorum hepinizi. Beni hiç yalnız hissettirmediniz. Hani sadece beni değil. Ya burada çok insan var, kahraman olan, aile olan. Onlar benim yol arkadaşım. Bütün yol arkadaşlarım için ben buraya geldim Demir'imle ama benim sadece Demir yok. Bir sürü evladım var LÖSEV'le mücadele eden. Kolay bir mücadele değil bu. Ne yazık ki yaşlar çok küçük. Hani küçük yaşta başlıyor. Bebeklerimiz var, 40 günlüğümüz var, 20 günlük var. Çok zor bir süreç. Hepsi benim evladım. Hepsinin sizden tek bir ihtiyacı var. Dua.
Demir, iyi ki varsın Demir, iyi ki varsın Demir.